Ayasofya, Bizans mimarisinin zirvesi. Yüzyıllardır büyüleyici güzelliğiyle ziyaretçileri etkisi altına almaya devam ediyor. Ama bu ihtişamın tam kalbinde gücün ve aşkın taşlara kazınmış bir hikayesi de var. Zoe Mozaiği. Bizans İmparatorluğu'nun en etkili kadınlarından biri olan İmparatoriçe Zoe, bu mozaikte Hazreti İsa'nın sağında yer alıyor. Ortada ise İsa sağ eliyle takdis işareti yaparken diğer elinde de İncil tutmakta. Sağında Zoe ve solunda ise Zoe'nin kocalarından biri görülüyor. Ama işin ilginç yanı şu, bu yüz değişebilir. Zoe 3 farklı imparatorla evlendi ve her biriyle evlendiğinde mozaikte yer alan kocasının yüzü değiştirildi. Aynı beden, farklı yüzler. Zoe'nin eşleri değiştikçe imparatorun ismini belirten yazı ve başının tasvirini oluşturan mozaiklerin de yeniden yapıldığı düşünülüyor. Dikkatle bakıldığında imparatorun başının üzerindeki yazıtın değiştirilmiş olduğu da zaten fark ediliyor. Mozaikte İsa'nın sağında Zoe'nin son kocası Bizans İmparatoru 9. Konstantinos Monomakhos var. Elinde bir kese tutuyor. Bu imparatorluk ailesinin kiliseye yaptığı bağışı simgeliyor. Onun yanında ise göz kamaştırıcı süslemelerle bezenmiş taçlı figür İmparatoriçe Zoe. Elindeki rulo da bağışın belgesi niteliğinde. Zoe'nin başının da değişikliğe uğradığı boyun kısmındaki izlerden anlaşılıyor. Ufak yapılı, ince yüz çizgileriyle tasvir edilen Zoe, Konstantinos'la evlendiğinde 64 yaşında olmasına rağmen oldukça genç gösterilmiş. Bu mozaik güzellik ve gücün nasıl yeniden şekillendirildiğinin de bir göstergesi. Bu değişiklikler sadece estetik değil, aynı zamanda bir tarih güncellemesi.